Özellikle çalışan çocuklu anne ve babaları rahatlatacak önemli bir işletme Isparta'ya kazandırıldı. yirmi dört altmış altı aylık çocukların bakımı için deneyimli kadrosuyla Özel Elif Kreş ve Gündüz Bakım Evi, Gülistan Mahallesi yüz yirmi yedinci Cadde üzerinde görkemli bir törenle açıldı. Düzenlenen açılış törenine çok sayıda davetli katıldı.
Elif Gündüz Bakım Evi açılış merasimine hepiniz hoş geldiniz.
Özel Elif Kreş ve Gündüz Bakım Evi işletmecisi Selda Aydemir, çocuklarınız değil çocuklarımız sloganıyla hizmet vereceklerini söyledi.
sekiz yıllık da iş tecrübem mevcuttur. sekiz yıldır hala çalıştığım için Isparta'da böyle bir kuruma ihtiyaç olduğunu düşündüm. yirmi dört altmış altı aylık Elif Gündüz Bakım Evi adı altında kurum açmaya karar verdim. İnşallah hani kısa bir sürede bu şekle geldik. Eylül'de okullar açıldığında açılmayı bekliyoruz. Kurumumuzda altı tane personelimizle üç sınıfımız mevcuttur. üç sınıfımızda e, branş öğretmenlerimiz de mevcuttur. Diğer branş öğretmenler desteğiyle e, kurumumuzda yirmi dört altmış altı aylık velilerimizi bekliyoruz. Okulumuzda okul öncesi eğitim, adab nezaket, değerler eğitimi, İngilizce, satranç, robotik kodlama mevcuttur. Buna binaen görsel sanatlar, bilim ve fen, mutfak atölyeleri, orf ritim ve müzik, spor, Montessori ve kültürel ve sanat etkinlikleri yapılacaktır.
Konuşmanın ardından açılışa geçildi. Önce dualar edildi.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala.
Ardından açılış kurdelesi kesildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Açılışın ardından davetliler yeni açılan Özel Elif Kreş ve Gündüz Bakım Evi'ni gezme fırsatı buldu.